E, proje iki bin on dokuz yılında temelleri atılmış bir proje aslında ve çalışma olarak başlamış. E, otizmli çocuklar ve aileleriyle birlikte, e, bir araya gelerek, üniversite öğrencilerinden gönüllülerle bir araya gelerek çeşitli etkinlikler yapma amacıyla, e, başlamış bir proje. İki yıldır da, e, çeşitli paydaşlar ve ortaklarla birlikte projeleşmiş bir çalışma aslında.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğrencileri otizmli öğrencilere destek veriyor. Bülent Ecevit Üniversitesi Psikoloji Bölümü son sınıf öğrencisi Melisa Sevimli şunları söyledi.
Geçtiğimiz sene, e, Zonguldak Belediyesi ortaklığıyla gerçekleştirdiğimiz projeyi bu sene Gençlik ve Spor Bakanlığı ortaklığında gerçekleştiriyoruz. E, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Psikoloji Bölümü birinci, ikinci ve üçüncü sınıflar, e, bu projede gönüllü öğretmen olarak yer alıyorlar ve, e, otizmli çocuklarla birebir etkinlikler düzenliyorlar. Tabii bunlar, e, ince motor, kalın motor becerileri geliştirme, e, dikkat çalışmaları gibi gibi etkinlikleri içeren, e, ve aynı zamanda, e, halk oyunları, tiyatro dersleri, işte dans dersleri gibi derslerle de, e, sosyal hayata kazandırılan, e, çocuklarla gerçekleştirilen bir proje. Bunun dışında üniversite son sınıf öğrencileri, psikoloji bölümü son sınıf öğrencileri de, e, akademisyenlerin süpervizörlüğü eşliğinde, e, otizmli bireylerin ailelerine psikolojik destek görüşmeleri alıyorlar. E, şöyle bir şeyi parantez açmakta fayda var. Otizmli bireylerin aileleri diğer engelli bireylerin ailelerine göre algılanan sosyal destek düzeylerinde çok fazla düşüş yaşıyorlar. Yani, e, diğer engel gruplarına kıyasla, e, otizmli bireyler ve aileleri çok daha büyük zorluklar içinde yaşıyorlar. Ve, e, bir projedeki, projemizdeki bir ebeveynimizin asla unutmayacağım bir sözü vardı. E, çocuğun fiziksel engelli olsaydı mücadele etmek daha kolay olurdu ama biz görünmeyen bir şeyle mücadele ediyoruz. Evet, aslında biz görünmeyen bir şeyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Ve, e, son iki yıldır da bunu sık sık gündeme getirerek ki görünmeyen bir şeyle mücadele ettiğimiz kadar görünmezlikten gelen bir şeyle de mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama son iki yıldır sık sık, e, gündeme getirdiğimiz bir konu ve şehir olarak aslında, e, biraz dinlemek isteyen birine yavaş yavaş farkındalığı aşıladığımız bir konu.
Zonguldak Karaelmas Otizmli Bireyler Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı Arife Dereli, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğrencilerinin dört yıldır devam eden proje kapsamında otizmli öğrencilere destek verdiklerini söyledi.
Şimdi bizim Otizm Derneği olarak bizim üniversite öğrencilerimizde psikoloji bölümü öğrencilerimiz bizim otizmli çocuklarımızla bir proje hazırladılar. Bu, bu projeye devam ediyoruz daha hala da kaç üç dört yıldan beri devam ediyoruz. Bunu çocuklarımıza farkındalıklarıyla değil isimleriyle seslen diye bir projemiz var. Bu projemizin şey olarak öğrencilerimiz yürütüyor. Biz de dernek olarak kendilerine destek veriyoruz.